Merhabalar arkadaşlar, konumuza embriyonik gelişimle devam ediyoruz. Yumurta ve spermin döllenmesi fallopi tüpünde yani yumurta kanalında gerçekleşir. Döllenme ile beraber gelişim evresine geçilir. Zigot peş peşe mitoz bölünmeler ile embriyoyu meydana getirir. Gebeliğin 8. haftasına kadar yani 2. ayına kadar gerçekleşen evreye embriyo evresi diyoruz. 8. haftadan sonraki evre ise fetüs evresi olarak adlandırılır. Mitoz bölünmeler ile sayısı artan döllenmiş yumurta yaklaşık olarak 3-5 gün civarında uterusa yani rahme yerleşir. Rahim içerisinde 1-2 gün serbest halde dolaşan döllenmiş yumurta 1-2 gün sonra rahim içindeki endometrium dediğimiz iç zarın kıvrımlarına gömülür. Ve kıvrımlarına gömüldükten sonra besin ihtiyacını oradan karşılar ve belli bir süre sonra plazenta meydana gelir. Plazenta oluştuktan sonra artık fetüsün besin ihtiyacı plazenta aracılığıyla sağlanacaktır. Döllenmiş yumurtanın rahme yerleşmesi yaklaşık olarak 3. haftanın sonunda meydana gelen bir olay. 4. haftanın sonunda yani ilk bir aylıkken embriyonun başı kısmen gelişir ve embriyo silindir şeklini alır. 4. haftada artık kalp atmaya başlar ki bunu ultrasonda 4. haftada doktorlar tarafından tespit edildiğini biliyoruz. 1,5 aylıkken yani 6. haftanın sonunda baş iyice belirginleşir, kol ve bacaklar dışarıya doğru büyür. 3,5-4 aylıkken artık insan fetüsü ergin bir insanın yüzünün şeklini alır, cinsiyet ortaya çıkar. 6. ayda kaşlar ve kirpiklerin oluştuğunu biliyoruz. 7. ayda fetüs kırmızı renkli ve buruşuk derilidir yağ depolanmadığı için. 8. aydan itibaren artık derinin altında yağ depolandığı için ergin görünümünü almaya başlar ve 9. ayda artık doğum boyuna ulaşır. Yaklaşık olarak bebeğin boyu 50 santimetre civarında olur. Şimdi embriyonik gelişim evrelerine geçelim. Zigottan başlayıp bebek oluşumuna kadar geçen sürece embriyonik gelişim diyoruz. Embriyonik gelişimin evreleri sırasıyla 1. Segmentasyon, 2. Blastula, 3. Gastrulasyon, 4. Farklılaşma ve organogenez olarak isimlendirilir. 1. Segmentasyon diyoruz.
Segmentasyonda zigotun ard arda mitoz bölünmeler geçirdiğini görüyoruz. Yani zigotun mitoz bölünmelerle embriyoyu oluşturduğu ilk evreye biz segmentasyon evresi diyoruz. Bu evrede hücre büyümesinin gerçekleşmediğini görüyoruz. Bakın zigot ilk bölünmeyle daha küçük iki tane hücreye dönüşüyor. Tekrar bir bölünme geçirdiği zaman 4 hücreye dönüşüyor. Ard arda mitoz bölünmeler geçirildiği zaman morula denilen bir yapı meydana geliyor. Dut görünümlü bir yapı. Bu yapının içerisinde 16 ile 64 civarı, 16-64 arası hücrenin bulunduğunu biliyoruz. Bu hücrelerin her birinin büyüklüğü ve kalıtsal özellikleri birbiriyle tıpatıp aynıdır. Morula içerisindeki her bir hücreye blastomer diyoruz. Segmentasyon evresinden sonra ikinci evremiz blastula evresi. Blastula evresinde gerçekleşen olay şu. Hemen şekilde gösterelim. Morula içerisindeki hücrelerin iç kısmında bulunan hücreler dışarıya doğru göç ederler ve içi boş bir yapı meydana gelir. Meydana gelen bu yapıya blastosist deriz. Blastosistin içerisinde meydana gelen içi sıvı dolu boşluğa ise blastosöl boşluğu deriz. Embriyo blastula evresinden sonra döl yatağına tutunur. Embriyonun kütlesi döl yatağına tutunduktan sonra artmaya başlar. Blastosist halindeki hücre kümesinden alınan herhangi bir hücre embriyonik kök hücre olarak adlandırılır. Embriyonik kök hücre demek ne demektir? Bu hücrelerin her biri bütün doku ve organlara farklılaşabilme yeteneğindedir. O yüzden çok özel hücreler olduğunu söyleyebiliriz. Blastosisteki özel hücreler HCG yani Human Chorionic Gonadotropin denilen bir hormonu salgılar. Bu hormon corpus luteum'un devam etmesini sağlayan hormondur. Corpus luteum'un devam etmesi progesteron hormonunun da devam etmesi anlamına geliyor ki bu da hamileliği devam ettiren bir hormondu. Üçüncü evremiz gastrülasyon evresi. Blastula evresinde Alt kısımdaki hücreler içeriye doğru göç eder ve bir çöküntü oluşturur. Bu evreye biz artık gastrulasyon evresi diyoruz. Oluşan hücre yığınına ise gastrula denir. Gastrula evresinde ektoderm, mezoderm ve endoderm olmak üzere 3 tane hücre tabakası meydana gelir. Ve her meydana gelen hücre tabakasından çeşitli doku, organ ve sistemler meydana gelecektir. Gastrula boşluğunun dışa bakan açıklığına blastopor yani ilk ağız diyoruz. Bu ilk ağız daha sonraki gelişim evrelerinde anüsü oluşturacak açıklıktır. Gastrula boşluğu ise gelişerek sindirim kanalını meydana getirir. Son evremiz farklılaşma ve organogenez. Gastrula evresinin sonunda oluşan hücre toplulukları doku ve organların oluşumunu başlatır. Az önce söylemiş olduğumuz gastrula evresinde dıştan içe doğru 3 tabaka meydana gelir. En dıştaki tabakaya ektoderm, ortadaki tabakaya mezoderm, içteki tabakaya endoderm tabakası diyoruz. Bu hücre tabakaları doku farklılaşarak doku ve organların oluşumunu sağlayacaklardır. Tabi farklı doku ve organların oluşumu genlerin kontrolünde gerçekleşir. Çünkü ektoderm, endoderm ve mezoderm tabakalarındaki bütün hücrelerin genetik yapısı aynı, fakat farklı doku ve organları meydana getirmelerinin sebebi her tabakadaki genlerin, aktif genlerin farklı olmasından kaynaklanıyor. Hamileliğin ilk 3 ayında gerçekleşen bu olaylara organogenez yani organ oluşumu diyoruz. Organ oluşumuyla ilk meydana gelen organlar beyin ve omuriliktir diyebiliyoruz. Farklılaşan organlar beyin ve omurilik. Şimdi sorumuza bakalım. Segmentasyon evresinde olaylarından hangileri görülmez? 1. Hücre bölünmesi, 2. Farklılaşma, 3. Organogenez. Segmentasyon evresi biliyorsunuz zigotun ard arda mitoz bölünmeler geçirmesiydi. Dolayısıyla birincisi olacak hücre bölünmesi, fakat farklılaşma ve organogenez dördüncü evrede gerçekleşen olaylardı. Dolayısıyla cevabımız Edirne olur. İkinci soru, embriyonik gelişimde evrelerinin gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? İlk evremiz segmentasyon, daha sonra burada verilmemiş ama blastula evresi var. Daha sonra gastrülasyon, daha sonra farklılaşma ve organogenez olacak. Dolayısıyla 2, 1, 3, 4 şeklinde sıralama yapılır. Cevap C.
Döllenmeden sonra oluşan yapılarının oluşum sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Döllenmeden sonra ilk meydana gelen yapı zigot, daha sonra embriyo, daha sonra fetüs. Biliyorsunuz embriyo ilk 8 haftalık süreç içerisinde meydana gelen yapıydı. 8. haftadan sonra fetüs meydana geliyordu. Dolayısıyla cevabımız 2, 3, 1 şeklinde olacak. Cevap D. Dördüncü soru. Embriyonik gelişimle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Döllenmiş yumurtanın rahme yerleşmesi 3. haftanın sonunda olur demesi doğru bir ifade. 4. haftanın sonunda baş kısmen genişler, embriyo silindir şeklini alır ifadelerini kullandık ve kalp atmaya başlar diyebiliriz 4. haftada. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. Üçüncü ifade 6. haftanın sonunda fetüs 50 cm boyuna ulaşır. 50 cm boyu 9. ayda ulaşılan boydu. Dolayısıyla üçüncü ifademiz yanlış olur. Cevap D şıkkı.